Projemizin yapısı aşağı yukarı böyle kaba tabirle. Şimdi arkadaşlar, ilk API controller'ımızı isterseniz ekleyelim. Bunun için nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Controller klasöründeyken sağ tıklıyorum. Burada arkadaşlar, New C# Class diyeceğim. Ve benden bir class ismi isteyecek. Ben de diyeceğim ki Products Controller. İsmim bu olacak. Product Controller nokta CS diyebilirim buna. Enter diyerek bu class'ımı oluşturdum. Yani şunu kapatabilirsiniz. Şurayı da kapatabilirsiniz. Bu class'ı oluşturdu. Namespace'ini getirdi. Hocam nasıl getirdi? İşte manuel gibi yapıyoruz. İşte arkadaşlar, bizim burada işte tam da bu işler için C# eklentilerini kullandık. Kullandığımız için o namespace otomatik getirdi ve içerisinde Product Controller'ın class'ında default'ta getirdi bir şablon halinde. Şimdi arkadaşlar, ne demiştik biz? Bir controller'ın controller olabilmesi için bir miras alması lazım. Biz burada miras alacağı class controller base olacak. Controller, şöyle küçük harfle yazacağız tabi. Controller base'den alacak. Ve kızacak bana. Bakalım şuradan ne diyor. Evet, Microsoft ASP Core MVC'yi using'e eklemem gerekiyor. Ekledim. O kütüphanenin içerisinde olduğu için oradan gördü ve artık Product Controller'ım, bu sınıfım bir controller gibi bütün özellikleri aldı. Buraya implemente etmiş olduk. Ve bir controller'ın ben API olarak işaretlemem gerekiyor. Ona haber vermem gerekiyor. Şöyle köşeli parantezlerinizi açıyorsunuz ve diyorsunuz ki kardeşim, bu API controller. Bir API kontrolcüsü olarak çalışacak bu. Ve arkadaşlar, bir route olacak. İşte sen nasıl çağıracaksın bunu Postman'de veya sallıyorum develop ortamında. Yine köşeli parantezlerimi buraya koyacağım ve diyeceğim ki bir route yapacağım ben buraya. Route diyerek ben işte diyeceğim ki kök URL'ime ilk önce API yazacağım küçük harfle. Daha sonra slash koyacağım. Daha sonra da controller ismimi yazacağım. Şu şekilde. Yani ne demek oluyor? Şimdi Postman'e gidersek Postman'de biz şu sunucumuz olarak şunu düşünün. Biz weather forecast yazıyoruz ya. Bunu yazmayacağız da ilk önce API yazacağız. Sonra işte products yazacağız gibi. Bunu yapmak için de şuradaki route'unuzu kesin ve kesin yapmanız gerekmektedir arkadaşlar. Bir sorumuz var mı?
Neyi açacaktım onu anlayamadım. Extensionlarımız burada. Şu şekilde. Gruba da dün atmıştım. C Sharp, C Sharp Extension, Material Icon, NuGet Package Manager ve SQLite. O şey gruptan da alabilirsiniz onu. Tamam. Dediğim gibi API Controller oldu. Artık burası ve route olarak ben ilk önce API yazacağım. Slash diyeceğim ve controller'ımın ismi neyse onu yazacağım ve request'imi alabileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk action'ımızı yazalım isterseniz. Köşeli parantezde ilk önce metodumu yazıyorum. Ne kullanacağım? HTTP get. HTTP get dedikten sonra diyorum ki public. Sadece şu anda mantığı anlama açısından bir string metot yazacağım. Get products, ürünleri getiren bir metot arkadaşlar. Şöyle metodumu açtım. Ben diyorum ki burada return, geri dönüş değeri string olan bir metot. Ürünleri getir. Getirir yazalım. Tamam. Bu metodumuz. Bir tane daha yazalım. Şimdi bütün ürünleri getirir bu. Neden? Çünkü biz ID falan vermedik. Hani get products, getir bütün ürünleri, hiçbir şartım yok. Ne kadar ürün varsa getir gibi. Bir metot daha yazalım. İşte 1000 tane ürünüm var. 3 nolu ID'de olan ürünü getir. 3. müşteriyi getir. 3. poliçeyi getir gibi. Yani ID'sine göre istek yapacaksın. Bunda da arkadaşlar HTTP get. Yalnız burada bir parametre belirtmek için şöyle parantezimi açıyorum. Çift tırnak açıyorum buraya. Çift tırnakta köşeli parantezim olacak. Yani süslü parantezim olacak. Ve diyeceğim ki ID. Buraya bir parametre yollayacağım. Bunu dedikten sonra da tabii ki bu metodumu yazıyorum. Public dedikten sonra string, buna da get product diyelim. Ürünü getir. Get product metodu. Şu şekilde buna da bir string ifade yollayalım. Return ne diyeceğiz? Tek tek ürün get ID'ye göre, şöyle ID'ye göre Ürün getir. Getirir. Hani şu an bir şey getirmeyecek ama nasıl çalıştığını görme açısından. Evet, burayı CTRL S ile kaydettim şu anda. Şimdi bakalım biz başarılı mıyız yani bu konuda. Bakalım ne diyecek bize Postman. Bunu yapmak için yayınlamamız gerekiyor ilk önce. Ne yapıyorduk? Terminal, new terminal diyorduk ve bizim PowerShell'imiz bu şekilde açılıyordu. Açıldıktan sonra arkadaşlar E-Trade'de değiliz bakın. Proje API altında, yani bu klasörde. Onun için klasöre gitmem lazım. Bunun için de cd diyerek API'ye gidiyorum. Ve burada .NET Run diyerek projemi yayınlıyorum. Enter. Evet, şu anda yayında. Şu URL zaten var orada. Onun için almıyorum. Buradan alabilirsiniz. Postman'e gidiyorum arkadaşlar. Postman'e gittikten sonra ne yazıyorduk? Zaten yazmıştık. API nereden geliyor hocam? Şuradan geliyor arkadaşlar. Şunu indirirsem. Şuradan yine biz product controller'ımızı açarsak. Ne dedik biz? Route'ta ilk önce API yazacağım. Sonra controller adını yazacağım ben. Şöyle gidiyorum Postman'e. API diyorum, products diyorum. Yani bizim bildiğimiz gibi products controller'ımız olduğu için. Daha sonra burada send dediğimde bakalım nasıl bir şeye karşılaşacağız. Burada şu an başarılı değiliz gibi duruyor. Şöyle tekrar kapatalım. Şunu kapatalım. Tekrar bakalım arkadaşlar. Şu an yayında ama şöyle çıkarıyorum. Şuraya alıyorum şu an. Postman'e gelerek alamadık sanırım. Şöyle. Ne demiştik? API. API yazıyorduk. Products. Tamam. Send diyelim. Bir 404 not found'umuz var. Ama neden kaynaklanabilir? Acaba biz bunu tarayıcıda açmadığımız için olabilir mi diye düşünüyorum.
Şurada bir deneyelim. API Products. Şuraya get desek. Yok. Bir sıkıntımız var arkadaşlar bu kısımda. Şöyle bir kontrol edelim tekrar kodumuzu. Bakalım bulan arkadaşlar varsa. 2 get'te i, bir saniye. İki, hocam 2 get'te int id atamanız gerekmiyor mu? Yo, ID atamama gerek yok. Çünkü ilk get'te benim tüm yani parametresiz getirecek. Tümünü getireceği için. Şöyle bir CTRL C diyelim. Bakalım beraber. Hatalar bizim mesleğimizin şeyidir yani, veli nimetidir. Şöyle tekrar bakalım. HTTP get'imizi verdik. Tamam. API controller. Yo, onu denemedim zaten hiç. Yani şunu hiç denemedik şu anda. Sadece şu get'e bakıyoruz. API controller tamam. Route'umuz da bir. He arkadaşlar. Tamam. Şurada bir sintaks hatam var. Şurası köşeli parantez olacak. Şu şekilde. Şurayı düzeltelim. API diyorsunuz. Slash köşeli parantez içerisinde controller olacak. Kapayacağız. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Şurada da ID'de de bir problem yok. Şöyle kaydediniz bunu. Tekrar terminalden çalıştıralım. Oraya da gayet dikkat edeceğimiz belli oldu. .NET Run diyorum tekrar. Evet, zaten şeyimiz var orada. Gidiyorum Postman aracıma. API Products diyorum. Send diyorum. Evet, bütün ürünleri getirir gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şunu zaten şu anda denemeyeceğim çünkü Hani bir database falan olacak ki esprisini anlayalım buradakinin. Hani şöyle bir şey yapacaksınız. Orada tabii ID yazacağız o zaman. ID'ye göre ürün getirir mesela bir yazdığımızda. Sadece şu çalışma mantığını anlatmak için de o. Tabii ki ID'yi de orada vereceğiz. Şurada CTRL C ile tekrar kapatıyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk API'lerimizi nasıl çağırıyoruz, görüntülüyoruz. Controller vasıtasıyla bunu görmüş olduk şu an için.